Merhaba arkadaşlar, C S G O Delisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birebir atacağız. Girdik bir server'a.
Hı.
A W P Lego iki haritası ve Desert Eagle yerine P iki yüz elli var.
Eh işte güzel gibi gibi.
Başlayalım. Aynen benim, bence daha iyi. Yerini neden belli ettin Erdem orada sıkarak?
Zevk mi? Zevk. My, oh, my friend.
Ayağından mı vurdu?
Kaç? doksan beş mi?
beş. beş canım.
beş mi?
Hı.
Tamam my friend. Senpai. Arkadaşlar bu bir taktiktir. Hakan bu videoyu izleyince bu taktiği gör, yani görür.
<laughs>
Ben bir taktik yaptım şu an Hakan. Nasıl varsak çok daha kolay olacak. Neyse. Ben bir şey yaparken beni vurma.
Ne güzel taktik yapıyorsun öyle Erdem.
Beni vurmamalıydın Hakan.
Var ya, izledim orada seni, taktik yapıyorum dedim.
Ne sandın?
Ha, onu mu yaptın sen? Hayır, onu yapma oğlum. Adam gibi oyna işte. Adaletli.
O, o ne kanka?
Adalet adalet.
O ne?
Crosshair.
<laughs> Ama sen de oha ya.
Yap.
Senpai oha ya.
Yapma dedim. Sinirlendim adama.
Senpai tek atmamalısın. Neyse ben de başlayayım o zaman.
<laughs>
Öldü. Ama ayıp ya, ben kollarımı şey yaparken sen benim
Crosshair'ı düzelt.
düzeltene çok oluyor senpai. Sen Nuri senpai.
Bak sen demedim.
Nuri senpai.
Demedim.
Nuri.
Gel şimdi buraya.
Senpai yapama, tek atmamalısın.
Biliyorum var ya seni.
Amına kodum, ben bir şey yaparken beni vurmak kolay. Ya piç ya. Neyse tamam.
Neyse, geçen el ısınamamışsın.
Ben çok ısındım zaten, tövbe estağfurullah. Ne yapayım, ne yapayım da ısınıyor kanka, söyle de ısınak. Isın.
Bak şimdi.
Ne kadar pro bir... Oha.
Söylediğim taktiği yap. Git balkona çık.
Yapmayacağım. İstemiyorum.
on dakika bekle, ısınırsın. <laughs>
Yapacağın espriyi piç.
Allah, ne oluyor?
Senpai. Senpai niye zıpladın?
<laughs> Wii. Olmadı.
Senpai. O değil de adam vurunca mermi falan yenileniyor.
Hareket edemedim.
Oh mis. Nuri. Nuri Senpai.
Server'ın eklemesini biliyorlar. Ünlem R S bile eklemiyorlar.
Ünlem V S.
R S.
V S.
R. Sadece R.
Hadi canım.
R.
Nuri sen... Lan! Ya nasıl sıkamadım?
R.
Kaç kaç.
Bak yani görebilirsin on yediye on dört olduğunu.
Amına koyayım. Senpai. Oh. Temiz etseydim bunu kabul etmelisin.
Delirttiniz lan beni. Delirttiniz.
Kendine günah salan Hakan'ın drama vurdun mu sana?
Delirttiniz. Hayır. Evet.
<laughs>
İlla Erdem ciddi mi oynuyor? Tamam mı?
<laughs> Kendini günah sanan Hakan'ın dramı.
<laughs> Comeback.
Delirttiniz lan.
Comeback is real bitches.
LOL'den bahseden ben. Selam bitches. Bitches. Öl artık ya. Oha kaç? elli dört vurdu.
elli altı mı? Ya. <laughs>
Artık sıfır. Nuri Senpai ya. Tam durum beraber derken vuruyorsun Senpai. Senpai.
Ya. Kes.
Kesinlikle. Senpai. Sen tek atarsın ama ben de senin yardımcınım Senpai. Nuri Senpai bunu yapmamalısın. Mübarek adam. Ne mübarek adamsın. Beni arkalayacak ya. Korkuyorum. Lan. Lan.
<laughs> İzledim seni.
Yalancı pis kapat ama.
<laughs> Lan vurma şöyle. Ayıp oluyor video.
Ne? Videoda.
Ayıp oluyor diye bilerek ölüyorum.
Vid videoda kaçan ben.
Videodasın.
Senpai şey mi atladın mı? Atlamamışsın senpai.
Ya. <laughs>
Neyse çok iyi zemin gibi.
Ya vuramadım ya.
Nasıl zıpladım ama senpai.
A W P niye oynuyoruz? Gel Galil kapışı.
Ben sana dedim. Senpai ayıp. Kaç vurdum ki ben sana, vurmuşsun. Vurmuşsun. Hayatında benim gibi vuran vurmuşsun gören var mı? Var. Kim? Ben. Senpai. Küçük hocam. Lan tek atan. Sana diyorum.
<laughs> Evet.
I see. I see you. Ama vurdum. Vurmadım. Orada inmediysen seni indiririm. Ama indim tabi. Ama ayıp ya. Orada beklenir mi ya? Senpai ayıpsın. <laughs> Bu sana ne hatırlatıyor senpai?
Hayır.
Ayıpsın.
Hayır, hayır.
Vurmadın mı lan?
Oha. Bırak da aşağı düşelim. Senpai. Senpai yapmamalısın. Tek atmamalısın. Şimdi. O. Fake. Şimdi senpai bana tek atmaya gelirken tek yedi.
Ya oğlum bekle de yukarı çıkalım.
Spam kill. <laughs>
Allah'ım ya. Delirtiyorsunuz adamı ya. Delirttiniz lan adamı.
Al işte.
<laughs> Bekle bekle bir.
Hakan arkamdan dolaşmamalısın. Delirttiniz lan.
Oğlum az şöyle eğilme eğilme.
Suç mu lan?
Suç.
Ben eğilirim. Oyun oğlum. Kural yok. Hani duvarda bir yerde kural var diye yazmıyor.
Al.
Sen niye eğildin lan yarra?
İşte al dedim. Sen eğiliyorsun.
Ben tamam ben de eğileceğim. Eğilmedi. Hiç bu what the fuck?
Bak. Eğilince nasıl kolay oluyor değil mi?
Hayır.
<laughs> Berabere getirdim o şeyler.
Allah fişeksin ha.
<laughs> Ulan bir şey ya.
Ulan harbi fişeksin. Senpai. Nuri senpai. Nuri. Nuriler candır değil mi?
Oha benim takımıma biri girdi.
Yo.
<laughs> Nasıl kandırdım ama.
Ama ayıp Hakan.
Sen taba basarken
Beyler rez alın. Beyler rez alıyoruz. Nuri. Lan. Vurdum lan.
tek atamadım. Bak tek atan tek benim.
Ama o o o kaç can?
Headshot attım ölmedi.
seksen beşlerde bir şey vurdum.
beş.
Değil mi?
beş canım var. altmış olmasın o. Yok lan aynen kırk beş.
Duvardan vurdum.
Ben matematiğimle.
Arkandan dolaşmıyorum senpai. Dolaştı. Hazin son. Hazin dolu son. Bırak da yukarı çıkak. Yukarı da mı çıkmıyor? Hayır. Ya senpai ama bırak.
Bak sen kızdırdın beni. Eğiltirtmeye başladım. Tek atıyorum artık.
Senpai benim orada vuramadığın için kendine bez almalısın.
Ama o hara. Neyse neyse.
Bir de headshot deyince oyun bir saniye falan kasıyor değil mi?
Hayır. Ama
No scope. <laughs>
senpai bak ona bana yaptırtırma la. Trek.
Var ya ben oraya gidiyorum, sen oraya gidiyorsun büyük ihtimalle.
<laughs>
<laughs> Lan oradan geleceğim sandım. Şerefsiz.
Bak. Senpai. Ayıp. Lan ben seni what the fuck are you doing? Hadi no scope. İyi ki dedim deme, iyi ki dedim deme, iyi ki dedim deme.
Tamam no scope yaptım. Bunun scope'u mu var?
Ya sus ya sen sus.
<laughs> Dürbünsüz silah işte no scope. Kazandım.
Beraber lan.
Ay <laughs> otuz sekiz otuz iki işte gerçek bu.
Bilemem round. Neyse bir takip partta görüşmek üzere, hemen geliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda yine Hakan var, ne sandın? <laughs> Ya da.
Sen benim yanımdasın. Şerefsiz.
Ay biz kanalda beraberiz Hakan.
<laughs> Kanal benim. Arkadaşlar bu arada bir nokta altı oynayanlar bilir bu haritayı.
Rezal.
Neydi ya?
<laughs> Rezalım. Lan. Senpai bu benim haritam, benim kurallarım. Öldüm.
Tam çok uzak.
Bence çok yakın. Çok.
Mesafe çok uzak.
Senpai tamam işte en iyisi ama.
O kadar mesafeden nasıl tek atabilirim?
Bence bu çok iyi. <laughs> Acaba ben senden daha güçlüyüm Hakan. Elimden ateş fışkırtıyorum. <laughs> Fışkırtmak.
Ben, ben evrenin en güçlü adamıyım.
Ben de
S seviye olabilirsin ama notlardan o da. Benim şeyim full.
bilemem. Ben de ikincisi, ben de ikincisiyim zaten. Sen seçtin lan bunu seçtin. Ya Sonic olacaktım ben, ne güzel hızlı hızlı filan. <laughs> Neyse salla.
Son.
Şuradan geldi. Ama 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 Hakan ayıpsın ya.
No scope attım.
Arkadaşlar rez alın. Rez almaya devam. Şu Hakan'ı. It is my pipi.
Ben gözümü kaşıdım.
Oradan çıkacaksın da. Ha, çıkmayacakmış. Yukarı çıktı. Ama ayıp ya. Ayıp ama. Ayıp ha.
Ayıp yatakta olur Erdem <laughs> şimdi biliyorum.
Ayıpsın.
Ayıpsın.
Yapacağın espri biçim. Ama sen ses kasıyorsun, ben onu da yapamıyorum. Ama sen ses kasıyorsun.
Ben mi? Ses kasmak. Yok canım.
Komik. Dünyanın en güçlü adamı olabilirsin en ya evrenin ama en komik adamı değilsin Hakan.
En komik adamıyım ben.
Dırır.
Telefon ses.
Lan burada kaldım.
Nerede kaldın? Allah. Hani bu arada kalmış?
Kaldım kanka, bir sonradan bir sonunda vurma bana yetemem.
Abi mesafe çok fazla. Lan ne oldu? Oyun dondu.
Şşş, H S ince öyle oluyor kanka.
Hayır, ondan değil. Yemeden önce oldu.
Ayıpsın.
Bu map hiç güzel değil.
En sevdiğim map. Bu da son el zaten büyük ihtimalle değil mi? Hakan A C yiyor. Sonra videonun hemen bana render'e girmemeli. Neyse ben zaten döndüm. Oha H S yedim. H S yemedim mi lan?
yirmi altı canım var.
Oğlum H S attım ben orada.
İşte öyle değil böyle atılır bitches.
Oğlum ben bu sana bayağı vurdum. Öl artık lan. Biliyordum ben olacağım.
Lan.
Lan kaç canım var lan bana? Ha fulleniyor değil mi canlar vurunca?
Yok, fullenmemişti.
Kaçtı?
Mermi fulleniyor.
Ay can da biraz artıyor.
Can fullense ölümsüz olmuş.
Biraz artıyor.
Artmıyor. yüz, yüz beş mi oldu canım? <laughs> Yüzde iki yüz.
Ama kekere yaşamadığın için. Hakan.
Yüzde iki yüz nedir ya?
Ya ben ne güzel bıçak.
<laughs> No scope.
Ben de atmaya çalıştım. Sen neden eğilmedin?
No scope.
Ben de o kapanmak.
Neyse comeback yaptım ve öndeyim. Vay be, sevmediğim map falan diyorum.
Çok kötü mü? Ama korkutuyorsun beni ya.
No scope. Üç eldir no scope atıyorum.
Gerçekten mi? Selam bitches.
Hadi be, no scope olmadı.
Ama. Ya crosshair yaptın değil mi? Video da çekmiyorum.
Yok vallahi ya.
<laughs>
Oğlum <laughs> illa ben hepten kötü oynuyorum.
Sus lan. O kadar no scope vardı arada nasıl atıyorsun amına koyayım?
Prolukuma gerek yok. Oha, bulutlar çok güzel değil mi sol taraftaki? Gerçi sen sağ taraftaysan. Aa, yerimi belli ettim. Yani.
Ya, ya sıkıştım. Sıkıştım sonunda. Ayıpsın.
Gördüm.
Ben göremedim. Bütün sıkıntı orada işte.
<laughs>
A W P ile mi vurdun orada sen bana?
Evet. Canın gitti mi?
dokuz canım var.
Ha?
kırk dokuz canım var.
Bu kutuları kim yaptı ya?
Abi şöyle C T R L'ye basma. Uyuz oldum.
C T R L'ye bakmıyorum, basmıyorum ki zaten.
Eğiliyorsun ya.
Shift'e basıyorum ben.
Şöyle. Bak şöyle. Vuramıyor. Şerefsiz.
Ne diyorum lan yarra bandı.
Tam ağlamana gerek yok Erdem. Bilerek ölürüm sana videoda öldüğün için, olduğun için. Bak. Bilerek öldüğümü biliyorsun değil mi Erdem?
Hı hı. Yarrak. Beni gözüküyordu, sıkmadım bak.
Çevir de be. Videodasın şimdi, ayıp olmasın. Al bir kere daha vur bari.
Ya Hakan. Ya sen yalan yaptığını herkes çok iyi biliyor kankacığım.
Ya da... Oğlum cidden onlar da bilerek öldü.
Ha, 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 ha. Bana hiç su maçından hiç kimse görmedi zaten.
Bak orada bekledim mesela seni. Bak yine <laughs> bekledim.
Yalancı pislik herif.
Lan sıkmadı. Daha ateş.
Aha bak, aha kendi ağızlarıyla söylüyor. Lanet olsun ifşa. Hmm. Ha, vurmadın.
Vurdum.
Sen bana sıkınca kan çıkması gerekmiyor muydu?
Ama şerefsiz.
Canım rejenlendi. Bak. Of, on altı canım kalmıştı kanka. Vurdum ama sana değil mi orada az önce? Ha şimdi.
Yo.
Hayır hayır anne sana sıktım az önce.
Yo.
Ya Hakan hayır Hakan Hakan ya.
Şerefsiz.
Trek. Canım rejenlendi onu koyuyor.
Oğlum benim canım neden rejenlenmiyor?
Oğlum çok az rejenleniyor, on dokuz mu ne? Ben az önce on dokuz verdim, daha az da oluyor. Amına kodum.
Şerefsiz.
Neyse. Lan. Ah, hayır. Ah.
<laughs>
Ah, Hakan. Videoyu kapatıyorum.
Hayır kapatma.
Kapattım bile.
Oğlum bak söverim.
Şaka değil.
Ben de seni gördüm mü kayboldum amık. Hmm. Pusucu veletsin yani.
Yok.
Kaç kaç.
Skora bakmamalısın Erdem.
Oha ya.
<laughs> Adam bir ısındıktan sonra kolay oluyor gerisi.
İzliyorsun amık. <laughs> Yalan konuşma şimdi. Ele, benim eline vur koymuş gibi buluyor. O nasıl bilgi?
Evet ben bir <laughs> çıkarım.
Aa bak böyle.
Ses kasmıyorum yani.
Kabullendi. Karda nasıl, yağmurda nasıl ses, ses kasabiliyorsun?
Ayak sesi.
Ya yalan piç. Lan.
Veya gölgeni görüyorum mesela.
Ayarları yüksekte oynuyor beyler. Sonra videoyu sen çekerdin. Al işte. Ben seni nasıl vuramam?
Ayarlar en düşükte bir de gölgeler görünüyor ki ama piksel piksel gözüküyor en düşükte.
Ben sen seksen dört vurdum.
Aynen yenileniyormuş can azıcık. yirmi altı ile elli bir oldu.
Ya bıçak atamadım.
Neyse bıçak atamadı. Noob, noob. Ya bıçak atacaktım ben gidip.
Bıçak atacaktı ha. Skoruma bakmamalısın Hakan.
Baktım ve <laughs> bakmamalıyım.
Vurdum lan. Vurdum ama. Ayıp ya. Atmayacağım galiba, atmayacağım bu oyunu. Sen pissin oğlum.
Atacaksın oğlum, bana ne?
Bana ne? Sen at, sen attırmıyordun lan.
Allah güzelim ki.
Sen attırmıyordun lan. Direkt.
Lan bıçak atacaktım yine.
Sen mi ben mi? Canım fulldi. O ama Hakan harbi sende bir şey var ha.
Aa, vallahi yok.
O her attığına ese gider de yani o kadar uzaklıktan her attığına ese gider. Yani bak.
Oğlum her attığım S benim de getirdim.
Sus lan o ama bak bunu
Bak bu S miydi?
ben oynamıyorum ya. Ben kapatıyorum videoyu, siktir olup gidiyorum ya.
Oğlum bana ne, yapma şöyle bak. Adam gibi oyna.
Ben yat ben yatmaya.
Lan ne oldu? Ha, lag oldu. Bu arada saat kaç? Bakayım.
Üç üç.
dörde kırk iki geçiyor lan.
Oha ben anime izlemeyi unuttum Hakan, hepsi senin yüzünden. Ama ayıp ya.
<laughs> Ne diyecektim?
Ferizde adalet bitch. Orada ama bak. Orada oğlum nasıl tahmin ediyorsun?
Oğlum ses duyuyorum veya tahmin ediyorum.
Ya Hakan yürümeden nasıl ses duyuyorsun? Yürümeden bir şey etmeden nasıl?
Tahmin ediyorum.
Amına kodum hackersın ama her attığını, her attığını nasıl vuruyorsun?
Bak mesela gördüm.
Ben onu merak ediyorum ya.
Oğlum her attığımı vurmuyorum ben.
Siktir yalan yapıştı.
Hack olsam ban yerdim.
Sus lan. Ben ne farklıyım lan?
Video, videosu da var.
Ne videosu var?
Şu an video <laughs> Oha. Onu nasıl yani ben gideyim ya.
<laughs> Oğlum ya çok Oğlum bak.
Ben kapatıyorum kanka, hadi bay. Uykum var ben.
Oğlum yapma bak. Adam gibi.
Ben ne yapıyorum onu diyeyim.
Gördüm gölgeni.
Onu nasıl görüyorsun ama karanlıkta gözüm gören iyi insan.
Aha gördüm.
Ben de gördüm. Selam ses.
Bak demek ki sen de görebiliyormuşsun ve vurabiliyormuşsun.
Hayır. Görmedim.
Bu da demektir ki Hacksam otuz kili nasıl aldın sen? Hack olsam bir kere ölür müydüm ben?
Ne diyorsun lan? Ama ölmüyorsun Hakan, ölmüyor musun?
Çak diyordum var ya.
Oh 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 kaç canım.
Ya. <laughs>
Ha?
Hack olsam orada ölür müydüm? Veya
Ölmez miydin? Ha, bunu nasıl tek atıyorsun? Ben onu merak ediyorum işte.
oğlum <laughs> A W P bu ve ben nasıl heyecanlıyım.
Sus. Abi ama bak ilk attığını nasıl?
Allah.
Her attığını nasıl tutuyor? Onu merak ediyorum ya.
Her attığımı tutturuyor mu ben şimdi niye kaçırdım? Bak P G'leriyle vesaire kaçırıyorum ama harbiden.
Sus ama elindeki silaha baksana. Sus, yakında yakında ben de kaçırıyorum.
<laughs> Sen de mi? <laughs> Sen hacker mısın?
Lan ya. Ab, abi baksana şuna bak.
Ayağından. Bak az önce ayağından vurdum mesela. Nasıl?
Ayağımı nasıl vurdun? <laughs> Ayağımda nasıl vurdun lan?
<laughs>
Hackersın oğlum, ben havadayken ayağımda nasıl vurdun? Ben onu merak ediyorum.
Çünkü havadaydım ve sıktım Erdem.
Hakan beynime sıkmadın da niye ayağıma sıkarsın?
Bak. Nasıl kaçırdım bunu?
Sus lan. Görmüyor musun? Tarayarak geliyorum.
Lan. Ya vuramadım. Artık trollünü oynuyorum var ya. Bıçak falan atıyor. Ve ses kasmaya bak.
Ya tabii sen sessiz kasıyorsun. Ben de onu da yapamıyorum.
<laughs>
Bir de kapandı kanka.
Ya yapma Erdem bak.
Ben kapatmam yallah.
Erdem.
Hı.
Ciddi misin?
Elinizde dünyanın adaleti.
Erdem vallahi seninle bir daha video çekmiyorum. Allah belamı versin ki.
Şaka yaptım lan. Tamam Allah bela video çekmiyoruz mu? Tamam kapatıyorum. Hakan.
Eğer öyle bir şey olsa seninle video çekmem mi bir daha?
Hakan az önce ne dedin kanka? Sana bir daha video çekmiyorum. Allah belamı versin dedi. Allah belanı verecek şimdi. Yapmamalısın böyle şey.
Eğer videoyu kapasaydım.
Hayır öyle bir şey demedin ama. Allah belamı versin. Sana bir daha video çekmiyorum dedim.
Ben ilk defa bu kadar iyi oynadım, vay be. Rekor kırarım bu elden sonra video çekip. <laughs> A W P'nin namlusu gözüküyor. Havaya sıkıyor. <laughs> Bir baktım havada A W P şeyi var.
Aa, ah, ama ama.
on iki on bir. Ya. Kazandım G G G P.
Neyse o zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, geliştirmeyi.
Daha
Kendinize iyi bakın. Bay bay.